Elbette ki feal olan, el feal olan Allah'tır. Her şey kendisine ait olan Allah'tır. Mülkün sahibi, maliki ve meliki O'dur. Dolayısıyla mülkünü idare eden melik O'dur. İnsanlarla muhatap olup onlara muamelede bulunan O'dur. <clears throat> Ama kendinden insana varlık vermiş, isimlerini vermiş, onu sorumlu tutmuş, kendisine yeryüzünde onu halife kılmış. Ona beni temsil ediyorsun. Kendimdeki güzellikleri sana verdim, beni temsil ediyorsun. Bununla beraber sana tercih hakkı vermiş. İman da bellidir, küfür de bellidir. Dileyen iman etsin, dileyen kafir olsun. Eğer küfrü tercih edersen Allah tercihine müdahale etmez. Ama küfrü sevmez ve küfürden razı olmaz. Tam tersine küfre gazap eder. İman edersen imanından razıdır. İmanını sever. Allah'ın sevgisine layık olmuş olursun. Ne kadar Rabbini dinledin, ne kadar onu ciddiye aldın, ne kadar ona halife oldun, ne kadar hayırda oldun, hayırda yarıştın, ne kadar Allah'ın güzelliği üzerinde tecelli etti, o kadar Allah'ın sevgisine, rızasına, yakınlığına, dostluğuna, veliliğine layık oldun. Tercih hakkı vermiş. Evet, el-feal olan Allah'tır. O seni muamelede, o sana muamelede bulunuyor. Seni imtihana tabi tutuyor. İmtihanlara tabi tutan O'dur. İmtihanın faili O'dur. Bütün imtihanların faili O'dur. Kul nerede sorumludur? O imtihanlar karşısındaki tavrından sorumludur. Yaptıklarından sorumludur. Kendisi için yaptıklarından dolayısıyla sorumludur. Kendi fiilinden kul kendisi sorumludur. Allah ona muamelede bulunuyor. O bundan sorumlu değil. Yani imtihanlar geldiğinde bundan sorumlu değil. İmtihanı kazanmakla sorumludur. Onun için kulun fail olması başkadır. Allah'ın el-feal olması başka bir şeydir. Kulun fiilleri de kendisi de Allah'ın kudretinin içindedir. O dilemeyince hiçbir şey olmaz. Ama imtihana tabi tutmayı diledi. İmtihan deyince onu doğru anlamak lazım. İmtihan kazanma imkanıdır.
Kul eğer hayrıda durursa kazanır, hayrı kabul etmez, reddederse bu sefer şerde olur. İmanı kabul ederse mümin olur, imanı kabul etmeyince ne olur? Kafir olur, müşrik olur. Bu tercihi kendisi yapıyor. Allah ona iki yol gösteriyor. İki yolu gösteren de Allah'tır. Yani ya Allah ile beraber olursun, Allah'ın emrettiği gibi yaparsın, sevdiği gibi yaparsın, razı olduğu gibi olmaya çalışır, onu kendinden razı etmeye, sevgisini kazanmaya çalışırsın ya da onu unutursun, yok sayarsın, inkar edersin, ona karşı gereken saygıyı, edebi göstermezsin, ters tarafa gidersin, o zaman da kaybedersin. Bu fiilin sahibi kulun kendisidir. Tercih etme hakkı vardı burada sadece. Bütün gücü, kuvveti onun tercihidir, onun duasıdır yani. Onun için el feal olan Allah'tır. Bununla beraber kul aynı zamanda Allah ona tercih hakkı verdiği için kendi tercihini yaparken onun sorumluluğu da oradadır. Eğer öyle olmasa Allah neden peygamber göndermiş olsun, neden kitap göndermiş olsun? Doğru şudur, yanlış şudur, iman böyledir, küfür şöyledir. İman edin, takva sahibi olun, doğru yapın, güzel yapın. Rabbinizin size emrettiği gibi yapın, sırat-ı müstakimde peygamberinize tabi olun, onun gibi olmaya çalışın, yapmaya çalışın. Neden öyle buyursun? Eğer tercih hakkı yoksa, kendi fiillerinin eğer kendi takdiriyle yapmıyorsa, takdir hakkı veriyor. Ama hepsi de Allah'ın ilminin içindedir, kudretinin içindedir. Kulun dilemesi ya da çaba gayret sarf etmesi yetmez. Allah'ın da ona müsaade etmiş olması gerekir. Bir imtihan gereği müsaade ediyor. Müsaade edince olur, etmeyince olmaz. Kul ne yaparsa yapsın olmaz. Ancak Allah dileyince olur. O dilemeden öyle buyurdu. Resulullah Efendimiz'e hitap. De ki, Allah dilemeden, izin vermeden ben kendi kendime ne bir fayda verebilirim, ne de bir zarar verebilirim. Faydayı da, zararı da takdir eden, izin veren O'dur. Dolayısıyla kula düşen sadece niyetini düzgün tutmaktır.
Niyetinin ebedi hayatı kazanmak olmalıdır. Rabbinin rızasını, yakınlığını kazanmak olmalıdır. Dolayısıyla bunun için çaba gayretini sarf edip onun da faal olması gerekir. Allah'ın gösterdiği yolda, sırat-ı müstakimde faal olup, fail olup yürümeye, koşmaya çalışması gerekir. Bununla beraber yolu gösteren Allah'tır. İmtihanlara, o yolda imtihanlara tabi tutan, evet, yine Allah'tır. Yani el-feal olan Allah'tır. Kul sadece dua ediyor, istiyor. O duası gereği çabasını, gayretini sarf ediyor. Bunun sonucunda doğru tercih yapmışsa, duasını doğru yapmış, çabasını, gayretini sarf etmişse kazanıyor. Yok, Rabbini unuttuysa, yüz çevirdiyse bu durumda da nurdan karanlığa gömülmüş oluyor, sırat-ı müstakimden çıkmış oluyor, kaybediyor. Ahiretini kaybediyor, Rabbini kaybediyor, insanlığını kaybediyor. Evet, el-feal olan Allah'tır. Eğer o el-feal olmasaydı kimse yerinden kıpırdayamazdı. Cansız varlık olurdu. Onun için bütün varlıkta el-feal olandır. Rüzgarı estiren de O'dur, yağmuru yağdıran da O'dur. Ölümünden sonra yeryüzünü, rahmetini indirip dirilten de O'dur. İnsana hayat veren de O'dur, büyüten de O'dur. Kitap gönderip, peygamber gönderip, imtihanlara tabi tutup, kazanma imkanı veren de O'dur. Ama hepsi de Allah'ın kudretinin içindedir. Allah el-mühittir. Her şeyi ihata etmiştir. Kimse onun ihatasının dışına çıkamaz.